Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Çember ve dairede 9. derse geldik güzel arkadaşım. Çemberde teğete başlıyoruz. Bak şimdi karşına soruyu aldın. Çemberde uzunluk sorusu hocam bu soru diyorsan %90 çemberde teğeti kullanacaksın. Bak ihtimal yok. Peki bu kadar önemli bir yerden ne yapacağız dersen iki tane kural var. Bunu açıklayacağım. İki tanecik. Envai çeşit soru çözeceğim. Sadece bu ders değil, bir sonraki derste. Anlaştık mı? Hazır mısın? Bak özel ders konseptiyle ilerleyeceğiz. Gerçekten gözümün içine bas. Özel derste olsak en fazla fiziki olarak yanında olurdum. Bundan daha ötesi olamazdı inan. Ben sana sıra sende dediğimde sen çözeceksin. Gerçekten sen çözmeye çalışacaksın. Çözemiyorsan benim çözümü izleyeceksin. Ve gerçekten o kağıtta tekrar kendin çözeceksin. Anlaştık mı? Bunu yaparsan olmayacak diye bir şey yok. Geometri inanın sadece çok çalışmaktan ibaret. Bir de kuralları sadece ezberlemek değil, mantığını anlamaktan. Tamam. Her şey hazır. Kalem, önde kağıt, videonun açıklama kısmında var. Dersin PDF'lerini indirebilirsin. Tamam. Her şey hazır. Tamam o zaman hocam uzatma artık. Yeter, başlayalım. Çemberde teğet. İki tane kural vardı dedim ben sana. Birinci kuralı hep anlattık. Birinci dersten beri sık sık karşımıza çıktı. Neydi o? Bir çembere herhangi bir noktasından çizilen teğet değme noktasında yarıçapa diktir. Bak arkadaşım, ben burada bir teğet doğrusu çektim. Tamam hocam. Merkezle bunu birleştirdiğimde şurada oluşan açı her daim kaç derece olacakmış? 90 derece. Zaten bu kuralı biliyorduk. Bir sıkıntı yok. Geç yan tarafa, yepyeni bir kural geliyor artık bize. Bir çembere dışındaki bir noktadan çizilen teğet parçalarının uzunlukları birbirine eşittir. İnanılmaz önemli bir kural. Bak bir daha söylüyorum. Bir çembere yaklaştır kulağına. Bir çembere dışındaki bir noktadan çizilen teğet parçalarının uzunlukları birbirine eşittir. Anlaştık mı? Şimdi ne demek bu? P noktasından şöyle bir A noktasına kadar, P noktasından B noktasına kadar ben teğetler çizdim ya. Bu teğetler eşit olmak zorunda. Şimdi geliyor bomba açıklama. Bunlar sadece eşit değil güzel arkadaşım. Bunu merkezle birleştirdiğimde burası 90 derece olacak mı? Hatırlıyor musun? Yan tarafta bahsettim, hatırlıyorsun. Hocam şunlar yarı çaplar mı? Yarı çaplar. Bunlar da birbirine eşit. Yukarıda bir üçgen görüyorsun, aşağıda bir üçgen görüyorsun. Bu üçgenler kenar, açı, kenar, kenar, açı, kenar özelliğine göre eş üçgenlerdir. Yani birbirinin tıpkısının aynısıdır. Misal R'ye bakan açı nokta açısıysa burada da R'ye bakan açı nokta açısı olmak zorunda. Bunun anlamı şu. Merkezle birleştiğinde bu doğru, burada bir açı ortaya oluşuyor. Bunu kullanacağım birazdan sorularda. Gel buraya, aynı şekilde bu cızlık açısıysa bu da cızlık açısı olacak. Anlaştık mı? Sıkıntı yok değil mi? Bu kurallar olduysa, buradaki üçgenin eşliğini de anladıysan ve gösterebildiysen sen de çok fazla soru var önümde. Hadi hiç vakit kaybetmeyelim, başlayalım. Önce şekilsiz bir soruyla başlıyoruz.
Yarıçap uzunluğu 8 santim olan çemberin merkezinden 10 santim uzaklıktaki, bir dakika ya, biz bunu çizmeden nasıl yapacağız? En iyisi çizelim arkadaşım. Benim bir tane çemberim var. Ben bunun merkezini önce bir göstereyim. Merkez şurada bir yerde, tamamdır. Yarıçapı 8 santim. Şöyle yarıçap yaptım, üstüne yazdım 8 santim. Bu da tamamdır. Merkezinden 10 santim uzaklıktaki 10 santim uzaklık şurası olsun. Bir noktadan çembere çizilen teğet parçasının, buradan çembere teğet parçası çiziyorum. Uzunluğu kaç santimdir diyor. Bu uzunluğu bulmak istiyorsan şunu çizmen gerekiyor. M noktasıyla, yani merkezle bu teğeti birbirine birleştireceksin. Demiştik ki bunları da birleştirince burası her daim kaç derece oluyor? 90 derece. Burada tamamız. Sonra bir şey daha kuralı var tabii. Adam soruda söylemiş gerçi burayı. Demiş ki merkezden 10 santim uzaklıkta alıyorum ben bu uzaklığı. Peki burası 10 santim. Yarıçapa 8 santim verdin ve sen benden buradaki x uzunluğunu, yani teğeti istiyorsun. PT uzunluğu bu bir özel üçgendir güzel arkadaşım. Bilirsin 3, 4, 5 üçgenini. Al ikişer katlarını. 6, 8, 10 üçgeni. 10 var, 8 var. Hani benim altım 6 santimdir aranan uzaklık. Çok temel. Çok kolay hocam. Gönder gelsin. Biraz geliştirelim sorumuzu. O merkezli çemberde PA uzunluğu. Bak PA neresi? PA şurası. OA uzunluğunun şu yeşille çizdiğim uzunluğun iki katı. Şimdi diyeceksin ki hocam burası R ise, ki yarıçap, burası 2R'dir. Ne istiyorsun sen benden? Şekilde verilenlere göre R'yi istiyorsun. R eşittir soru işareti kardeşim soru. Peki biz bu soruda ne yapmamız gerekiyor? Burası belli 2R. Burası belli. Hani öğrendiğimiz ilk kuralı hatırla. Sen merkezle teğet noktasını birleştirirsen birleştirdiğin nokta her daim 90 derece oluyordu. Bu da tamam. Diyeceksin ki hocam bu da yarıçap dedim. Peki şurayı çizdim. Tamamı kaç R oldu? 3R. Sen şurada dik üçgeni görüyor musun? Görüyorsun. Hipotenüsü biliyor musun? Çok kullanacağız yine bunu. Yine çok kullanacağız. Başlayalım. 3R'nin karesi eşittir. Hipotenüs kuralını yazıyorum. Başka hiçbir şey yok bu soruda, bak inan. 3R'nin karesi ne yapar? 9R kare yapar. Karşıda R kare var. Artı 4'ün karesi 16. Kök 2'nin karesi 2. Attım bunu bu tarafa, 8R kare eşitse 32'ye. Her tarafı 8'e bölersem R kare dediğin şey 4 kere 8 32. R dediğin sayı 2 tane değer alır. Ya artı 2'dir ya eksi 2'dir de saçmalama, yarıçap eksi 2 falan olmaz. Yarıçap dediğin şey sadece artı 2'dir. Anlaştık mı bu soruda? Temel bir soruydu ama bir tık zoruydu bir öncekinin. Şimdi giderek sertleşmeye devam. Hadi gel bakalım. Zorlayacağım seni bugün biraz. Bak bakalım bu soruya ne diyeceksin? Bak bakalım bu soruya. Önce sen bir dene. Yani bilmiyorum bilir misin bu kuralı ama çok güzel bir kural var burada.
Ben de sıra. O merkezli yarım çembere teğet noktasıymış burası. Bunu verdiyse bak gözün kapalı şunu yapabilirsin soruda. Ya arkadaş ben bunu birleştireyim acaba falan değil. Direkt birleştir. Görsün gözler, gören gözler inanır. Bak gözümün içine. Şekilde verilenlere göre yarım çemberin yarıçapını bulun. Hocam bu R'dir. Soruda bana buradaki R'yi soruyor. Her şey hazır, başlıyoruz. Şimdi bu soruyu iki farklı şekilde çözebilirim. Birincisi şu. Ben sana şöyle bilgileri bir hatırlatayım. Biliyor musundur bilemem ama herhangi bir yamukta, yamuk dediğin şey de şu iki kenarı birbirine paralel olan doğru. Şuradan ortadan çektiğim doğru ama tam ortadan olacak, tamam mı? Yani tam ortadan çektim. Yine onlara paraleldir. Burası da tamam. Buna biz orta taban adını veriyoruz. Burada bir anlaşalım. Orta tabanda burası A, burası C, burası X ise X dediğim şey diğer iki kenarın toplamının yarısıdır. Bu sadece bir bilgi hatırlatması ya da en azından senin için yeni bir bilgi oldu. Peki şekle şöyle bak. Artık monitörü diyemeyeceğim ama kullandığın şey cep telefonu ya da tablet ise şöyle bir dik konuma getir. Getirdin. Bak şimdi güzel arkadaşım, bu iki nokta birbirine nedir? Eşittir. Ve bu bütün doğrular birbirine nedir? Paraleldir. Nereden bildin? Ya nereden bildiğini var mı? Bunların hepsi karşıdaki doğruya dikse hepsi birbirine paraleldir. Bunlar eşitse bu tarafta eşit olmak zorundadır. Sağ taraftaki kuralın aynısı. R dediğin şey 5 artı 7 bölü 2. Hocam toplamı 12 yapar. Yarısı da 6 yapar. Yarıçapı eşittir 6 santim. Belki arkadaşım sen burada takıldın. Dedin ki hocam biz bu kuralı bilmeseydik ne yapardık? Sor. Ne yapardık? Şunu yapabilirdim. Bak ekstra göstereyim sana ya. Farklı bir çözüm olsun güzel arkadaşım. Şuraya bir tane dikme atardın. Attın mı dikmeyi? Attın. Basamak, merdiven basamakları hepsinin uzunluğu birbirine eşit. Bura 5 ise kardeşim burada 5'tir. Ora 5 ise burada 5'tir. Burada da bir anlaştık. Buraya ne kaldı? 7'den 5. Oo, ne güzel yaptım yalnız bu şekilde. Öyle her zaman denk getiremem ama sana denk geldi. <laughs> 7'den 5 çıktı. Kaç kaldı? 2 kaldı. Şimdi yine böyle tersten bakmaya çalış. Paralellikten ötürü benzer üçgen. Bunu da bilmiyorum deme lütfen. Bilmiyorum ya. Biliyorsundur, o kadar değil. 1'e 2 oran var. Burası 2 ise burası 1 santimdir. Bunu da gördün. R dediğin şey 5 ile 1'in toplamı ne çıkacaktır? Yine 6 çıkacaktır. Sen nereden çözdün hiç önemli değil. Yeter ki doğru yola ulaş. Ama bu yol biraz daha kısa bu soru için. Oldu. Gel zorlaştıracağız dedik sana soruları. Şimdi bu soruyu çözmeden önce bak sende bu soru ama çözmeden önce şunu bir dinle. Şunu bir dinle. Bildiğine %90 eminim ama yani ben yine de gönlüm el vermiyor. Onu vermem lazım o bilgiyi. Bak herhangi bir dik üçgende yüksekliği inersen buraya, buraya A, buraya B, buraya H dersen H'nin karesi o iki kenarın çarpımına eşit. Şimdi sende. Bu kurala bak ve bu soruyu çöz.
Çözdüm. O merkezli çeyrek çemberin teğet noktası, değme noktası T'dir. Ya bak bu soruyu okudum hocam ben. Bu cümle az öncekinin aynısı. Merkezle içimden birleştirmek geliyor. Ben de birleştirdim hemen. Bir dakika, kalemi yanlış seçtim. Bir saniye geldi. Birleştirdiğim an burası ne oldu? 90 derece oldu. Bu da bitti. Çemberin yarıçapını istiyorum. Birleştirdiğim doğru parçası şu şey yarıçap değil midir? Yarıçaptır. Hocam burası dikme. Burası dikme. Bundan farkı var mı? Yok. Şu iki kenarın çarpımı yüksekliğin karesine eşittir. R kare eşittir 4 çarpı 6. Her tarafın kare kökünü alırım. 4 çarpı 6. 4 dışarı çıkar. 2 kök 6. Çok kek soru falan deme bana ya. Tamam kolay soru ama bu kuralı biliyorsan yapacaksın. Nasıl yapacaksın başka? Var mı yani? Yok. Ama zorlaşacak. Gel. Daha yarısındayız dersin. Rahat ol. Çok tatlı soru. Mükemmel ya. Harika soru ya. O merkezli çembere D, A, T noktaları teğet değme noktalarıdır. Dediği an diki koymuş. Diki koymuş. Öbürününkini koymamış, ben koyacağım. Bak O ile T'yi birleştirdim. Hemen burada dikmemi attım. Ya bu teğet sorusu değil mi? O zaman bu dikmeleri atacaksın hemen. Hiç vakit kaybetme. Şekilde verilenlere göre AB kaç birimdir? AB neresi? Şuradan şurasına X diyelim biz. Şimdi burası X ise B noktası buradan teğet atmış. Buradan teğet atmış. Ya bu kuralı biz en başta gördük. Bu da X'tir. Burada da anlaşalım. Gel buraya. C noktası burası. Buradan teğet atmış. Buradan teğet atmış. Hocam burası da 4 birimdir. Burada da anlaştık. Var mı sıkıntı? Yok. Yarıçapı vermiş mi abim? 6. O zaman burası da 6. Bu da bitti. Gel buraya, bu da 6. Tamam. Şimdi bak inanılmaz bir şey yapacağım. Şununla şunu birleştirdim. Çok da inanılmaz <laughs> değil ya. Bununla bunu birleştirdim. Az önce biz ikinci kuralı açıklarken ne dedik? Hocam burası açıortay olmak zorunda. Şurası da açıortay olmak zorunda. Bu açılara ben isim vereceğim. A açısı A açısı. B açısı B açısı. Tamam mıyız burada? Tamam. Bu iki doğru birbirine paralel olduğuna göre nereden anladın deme, artık 90'lardan anlıyoruz bunu. İki tane B burasıysa şurası da ne olacaktır? İki tane B olacaktır. Bak Z, ters Z kuralı var. Peki gel buraya. A ile B'nin toplamı bir dik üçgenin içinde yer aldığına göre 90 derece. 2 tane A ile 2 tane B'nin toplamı 180 derece. Apaçık ortada. 2A burada, 2B burada. 2B burada. Buraya ne kalır? 2A kalır. Oranın 2A olduğunu biliyorsun ya sen. Ben sadece sildim. Şunu yapacağım ekstra. B noktası ile O noktasını birleştirdim. Diyeceksin ki hocam bu açı ortay olmak zorunda. Doğru mu? 2 tane A'ydı. A A diye bölerim. 90 var. O zaman buraya ne kalır? B. Bu da açı ortaysa bu da B olacak. Bak açıları yukarıdaki ile aşağıdakinin aynıymış. Da benim asıl varmak istediğim nokta o değil. Benim varmak istediğim nokta sen buradaki 90'ı gördün mü diyeceğim.
Yani yanımda olsan diyemezdin ama evdesin, muhtemelen şu cümleyi kuruyorlar. Yuh artık. Yuh artık hocam, ben oradaki 90'ı nasıl göreyim? Ama göreceksin. Bunu gördüğün gün zaten olay bitti. Buradaki 90'ı yakaladım hocam. Burası. Diğer 90 burası. Bir önceki soruyu hatırla. Hani o dik kuralını hatırla. 6'nın karesi aşağıdaki iki ifadenin çarpımına eşit. 4 çarpı x'e eşit. 6 kere 6 36, 4x'e eşitse x eşittir 9 santimdir. Soru biter. Tamam. Tamam, çok uğraştın hocam. Çok pati çektin ama gerçekten güzel kuralları kullandım burada. Tamamen o çemberdeki teğet kurallarını çözerek, daha doğrusu kullanarak çözdük. Olduysa gel. Yola takıl. Bize takılmaya devam et. Direksiyonu bana emanet etsen rahat ol. Ama gözünü de yoldan ayırma. Beraber ilerliyoruz burada. Tamam. Sil bunu. Denesene be. Bir dene. Gerçekten tatlı bir soru ki ard arda birazdan 3 tane bundan çözeceğiz. Benzer modelde. Çünkü zorluyor bu tarz soru öğrenciyi. Güzel de kaliteli de soru. Bak güzel arkadaşım, kardeşim, canım arkadaşım, lütfen dene. Gerçekten dene. Şimdi oldu galiba. Damardan girdik. D teğet değme noktasıdır. Şekilde verilenlere göre çemberin yarıçapı kaç birimdir? Şimdi D teğet değme noktası ise bana bir tane merkez lazım ki ben onunla onu birleştireyim bak. Merkezim burası. Merkezden tuttum D teğet değme noktasına şöyle birleştirdim. Birleştirince buranın artık 90 derece olduğunu sen de ben de çok iyi biliyoruz. Ve merkezden şu kiriş ya, BC bir kiriş ya. Kirişe dikme attık mı ne oluyordu gençlik? Kirişe atılan dikme kirişi tam ortadan ikiye bölüyordu. Burayı da zaten biliyoruz. Burada da bir sıkıntı yok. Şimdi şurası 5 birim. Burada da bir dikdörtgen oluşturduk ister istemez. İstesek de istemesek de burası da 5 birim. Niye? Yukarıya taşıdım burayı. Bu da tamam. Gel biz buna x diyelim arkadaşım. Şuranın tamamı karşıdaki ile aynı. Yine dikdörtgenden. Karşıda ne var? X artı 1 var. Bu da mükemmel. Geldim son ek çizgimi yapacağım. B ile merkezi birleştireceğim. Yuh artık diyorsun ama artık olacak, bir şeyler canlanmaya başlayacak. Bu da x artı 1 desem nereden gelir? Şuradan geliyor. Çok açık. Bu bir yarı çaptır. Dikkat et. Bu çizdiğim sarı doğru da bir yarı çaptır. Bunlar birbirine eşit. X artı 1. Artık soru bitti. Şurada gördüğünüz bir dik üçgendir. Dik üçgende hipotenüs kuralı. Hipotenüsüm x artı 1. X artı 1'in karesini alacağım. Karşıda x ve 5'in karelerini eşitleyeceğim. X kare artı 5'in karesi. Aç bakalım bunu. Birincinin, hop yanlış. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Karşı tarafın da karelerini alıp yazdım. Ama giden arkadaşlar var. X kare sana, x kare sana. At biri karşıya güzel arkadaşım. Kaldım burada sana 24. Yazamadım. Yazdım şimdi. Her tarafı böl 2'ye. X eşittir 12 santim nokta.
Oldu mu? Ama bir dakika, yarıçapı istiyor hocam. Yarıçapı istiyor da biz yarıçapa ne dedik? R eşittir x artı 1. 12 artı 1'den R eşittir 13 santim senin aradığın cevap. Dedim şimdi nokta. Ama soruyu da doğru okuyalım. Oluyor mu? Biraz sindir bilgileri çünkü bir sonraki sayfa açacağım, hemen başlayacaksın çözüme. Tamam. Bak hiç elim ayağım bir tarafım hiç gelmiyor ekran üstüne. Sen durdur. Bir çöz soruyu lütfen. Bir dene. Benzer soru çok benziyor. Ben de şimdi BCX ne kadardır diyor. Şuradaki küçük aralığı istiyor. Aynı özellikler var. Aynı teğetler var. O zaman ben yine buraya bir merkez seçeceğim kendime. Merkezle D noktasını ve ardından şuraya dikmemi çekeceğim. Artık yuttuk bu kısmı. Anladık bu mevzuyu. Ben buraya dikmeyi attığım an şuradaki iki eşit parçayı görüyorsun. Biri 3, şuradaki parça da 3 santim. Hocam buranın tamamı x artı 3. Ya biliyorsun bir önceki sorudan mevzuyu artık. Hocam bu da x artı 3. Ne yapacağım? Son ek çizgim. Merkezle B noktasını birleştireceğim ve diyeceksin ki burasıyla burası birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü o da bir yarıçaptır. Bu da bir yarıçaptır. X artı 3. 3. Şu 2 kök 10'u yukarıya taşımayı unuttum. Burası da 2 kök 10. Burada yine bir dik üçgen oluşturdum. Benzer metotla çözülüyor bu sorular ve karşına muhakkak bir yerde gelecek. Hipotenüs. Hadi başlayalım. X artı 3'ün karesi, 2 kök 10'un karesi ve 3'ün karesi. Buranın karesini aldım birincinin. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. Al karesini 40. 2'nin karesi kök 10'un karesi. Artı 9. Cırt sana cırt sana bunlar gitti. Denklem çözeceğiz belli. Bu arkadaş bu tarafa gelsin. X kare artı 6x eksi 40'ın cevabı 0'mış. Çarpanlarına ayrılır bu ifade. X veririm, x veririm. 4 kere 10 tamam verdi. Buna artı versem buna eksi versem galiba ayrılıyor. Artık bitirelim soruyu. X eksi 4 çarpı x artı 10'un cevabı eğer 0 ise bu ifadede 0'dır, bu ifadede. Bu taraftan 4 geldi, bu taraftan eksi 10 geldi ki bunu hemen üstünü çizdin. X eşittir 4 nokta soru biter. Oluyor galiba. Anlıyorsun. Müthiş. Ya anlamadığın yer olduğunda ne olur bir kez geri sar, bir kez daha izle, bir kez daha dene ama muhakkak dene. Elde kalem olmadan matematik öğrenemeyiz. Geometri hiç öğrenemeyiz. Bir tık zoru az öncekilerin, yine sende soru. Başladım. F değme noktasıdır. Şekilde verilenlere göre çemberin bak gerçekten çözdün değil mi? Bak şu gözlerin içine. Yemem yalnız. Tamam. Gerçekten çözmen lazım. Yani cevaba ulaşman önemli değil. En azından denemen önemli bizim için. Deneye deneye olacak çünkü. Çemberin yarıçapını soruyor. Diyeceksin ki hocam az önceki sorunun aynısı değil mi bu? İnan çok benziyor. Biz yine başlayalım. Yine siyah kalemimi alayım ben. Şuraya bir yere tam merkez açı adını verelim. Yani merkez burası. Merkez açısı ne? Şurayla F'yi birleştireceğiz. Tamam. Burayla burayı birleştireceğiz. Ama bir saniye bir şey söyleyeceğim burada. Tam ortadan böler diyemem arkadaşım burada. Çünkü tam ortaya gelip gelmediğini bilmiyorum ben buranın, değil mi? Aslında böler ya, niye bölmesin?
Ben güzel çizemedim değil mi? Tam ortadan bölmek zorunda. Çünkü bu bir kiriş. Eğer ben buraya dikme atıyorsam tam ortadan böleceğim ya. Tamam, şimdi doğru söyledim. Burası da dik, orası da dik. Burası 4 ise burası da 4. Bunu kabul et. Gerçi yukarısı benim zaten işime yaramayacak. Ben bu parçaya x dersem dikkat et, buranın tamamı ne oldu? X artı 2 oldu. Aynısını gidip buraya yazar mıyım? Yazarım. Gelirim bu E noktasıyla merkezi birleştiririm. Buraya yazacağım doğru da belli. X artı 2. Ya ne kadar benzer sorular çözdük. Ama çözülebiliyor en azından. Şunları birleştirdim şöyle. Neden yeşil yaptım burayı? Belli, hipotenüs kuralı gelecek yine. Yine oradaki diklikten faydalanacağım ben. X artı 2'nin diyeceğim karesi eşittir 4'ün karesi artı x'in karesi. Hemen açtım şunu. X kare artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı 4. Şurası 16 artı x kare. Cırt sana cırt sana at karşıya. 4x eğer 12 ise x dediğin değer 3. Ama yarıçap soruyor. X artı 2 istiyoruz biz. Yarıçap eşittir 3 artı 2'den yarıçap 5 santim olarak bulunur ya da birim olarak bulunur diyelim ve gelsin son soru. Şimdi ben inan bu YouTuber'luğu tam öğrenemedim ya. Millet videonun başında diyor ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ya arkadaş ben daha videoyu yeni izliyorum. Ne olacak o iş? Ya şöyle yapalım. Buraya kadar izledin. Hakkını verdin diyorsan beğenmiyoruz gençler. Ya o beğen tuşuna niye basmıyoruz ya? Gözünüzü seveyim ya. Hadi be. Karşılıklı ama beğendiysen hakkını vereceksin. Yiğidi öldür. Hakkını ver. ABCD bir dikdörtgen. ABE'de dik yamuğunun ABE'de burada tamam. Kenarları çembere teğet. Ya bu sihirli kelimeyi burada gördüğüm an benim yapmam gerekeni biliyorsun. Önce kendime bir merkez seçeceğim. Ya da şöyle yapalım mı? Ben şu T ile K'yi birleştireyim. Ne de olsa tam ortasını seçtiğimde o da merkez olacaktır. Şurası ve şunların birbirine eşit olduğunu biliyorsun. Çünkü ikisi de yarıçap. Yetmez. S noktasında da bir teğetlik var. Onu da söylüyor aslında soru bize. Hemen gittim. Bu teğet noktalarının her birine 90 derecemi yapıştırdım güzel arkadaşım. Şimdi uzunluklar geliyor. BE 15 santim. BE. Onu sarıyla çizelim, ortalık karışmasın. Şuradan şuranın tamamı 15 santim. Yazdım üzerine. Tamamdır. Karşı AD şurası. Şurası 12 santim. Bu da tamamdır. Verilenlere göre TE. Yani şu parçayı istiyor benden X. Hazırsan başlıyorum. Bak şimdi. Hocam bu bir dikdörtgen. Burası 12. 2 tane R'ye eşittir 12 gözler. Yani görüyor bunu, bunlar dik olduğuna göre. O 2R 12'ye eşit. Böl 2'ye şunların her biri 6 santim. Hatta yetmez. Bak şurası da R'dir ve bu da 6 santimdir. Oldu mu? Bunu anladın. Bak efsane soru. Aslında sen önce başlayacaktın. Ben söylemeyi unuttum. Büyük kopyayı verdim. Dene artık. Dene ki bak şunu yapman lazım. Hocam burası da 12 santim olur mu? Olur. Burada dikme var mı? Var. Dikdörtgen.
15 var, 12 var. 5, 12, 10, pardon yanlış söyledim. 3, 4, 5 üçgeni var. Çarp 3 ile 9, 12, 15 üçgeni var. 15 var. 12 var. Kim yok? 9 yok. Yazdım. Şuradaki TC uzunluğunu görüyor musun? Gördün. Tamamdır. Aynı uzunluğu getir buraya yapıştıralım beraber. 9 artı x. Onu da yapıştırdım bir güzel. Bu da oldu mu? Her şey hazır. Bak bitiyor soru, az kaldı. E noktası T noktasıdır. Yani TE ile TS uzunlukları birbirine eşit olmak zorundadır. Çemberde teğet. Baştan beri anlatıyoruz. Bura x ise burada x olacak. Bu da tamam. Hocam bu 9 artı x ise aynı özellikten ötürü bak şuradaki S noktasıyla KB noktası da birbirine eşit olmayacak mı? Olacak. Şu uzunlukta ne olacaktır? 9 artı x olacaktır ve soru biter. Bu x değeri ile 9 artı x'in toplamı 15'e eşit. 9 artı x artı x ya efsane soru ya. Sona kalan harbiden efsane soruymuş. Attım karşıya, ne kaldı? 6 kaldı. X eşittir buradan dedim 3 santimdir dedim. Noktayı koydum ama çok güzel bitirdik soruyu. Geçmiş olsun arkadaşım ama sadece bu videoyla kalmayacağız. Çemberde teğete devam edeceğiz bir sonraki soruyla. Sadece soru çözümü gelecek yine. Tamam. Hadi bir sonraki videoda görüşelim. Sen çalışmaya devam et. Kendine de iyi bak. Hoş kal. Bir de hoşça kal.